Şekillerin engebeli olmasına bağlı olarak tarım alanları fazlasıyla daralmıştır sevgili arkadaşım. Bir diğer nokta ise Türkiye'de tarımı etkileyen faktörler. Önceliğimiz tabii ki de sulama olacak. Sulama bizim için en önemli noktalardan biri. Çünkü ülkemiz yarı kurak bir iklime sahiptir. Bu nedenle sulama önemli bir sorun haline gelecektir bizim ülkemizde. Karadeniz kıyıları hariç sulamaya her bölgemizde ihtiyaç duyulmaktadır. Akarsularımızın derin vadilerde akmasından dolayı sulamada yeteri kadar yararlanamıyoruz sevgili arkadaşım. Ve ben sulama ile birlikte neyi daha iyi hale getiriyorum? Tarımsal verimlilik artıyor, iklime bağlılığım azalıyor. Yılda birden fazla ürün alınabilir ki özellikle Çukurova'da üç, üçe kadar çıktığını görüyoruz. Çiftçinin gelir seviyesi yükselir, nadas ortadan kalkacaktır sevgili arkadaşım. Bir diğer faktörüm ise gübreleme. Toprağın sürekli olarak işlenmesi topraktaki besin maddelerinin azalmasına, verimsizleşmesine neden olur. Gübreleme ile topraktaki verim artışı sağlanabilmektedir sevgili arkadaşım. Bir diğer nokta ise üç tohum ıslahı olacak. Yüksek verim için kaliteli tohum kullanılmalıdır. Bitkinin verimini yüzde yirmiye kadar arttırma özelliği bulunmaktadır. Yüz, e, makineleşmeye baktığım zaman ise tarım ürünlerinin hasat süresi kısalır. Tarım işçisine duyulan gereksinim azalacak, daha geniş tarım alanları oluşturulur. Ancak makineli tarımı yeterince geliş bizim ülkemizde çok fazla gelişmemiştir. Bunun nedenleri ise makine kullanımı elverişsiz alan, makine kullanımına elverişsiz alanların varlığı, makine fiyatlarının çiftçinin alım gücünün üstünde olması, kırsal kesimdeki küçük işletmelerde iş gücünün daha ucuz olması gibi pek çok nedene bağlayabiliriz. Bir diğer noktası ise zirai, zirai mücadele olacak. Tarımsal hastalıklar, yabani otlar ve haşerelerle yapılan mücadeleye zirai mücadele adını veriyoruz sevgili arkadaşım. İlaçlamadır aynı zamanda. Bir diğer nokta ise destekleme alımı ve pazar. Çiftçi ürettiği malı pazarda zarar etmeden satabilmelidir. Pazar imkan, pazar imkanı üretim miktarını etkiler ve çiftçinin elverişsiz piyasa şartlarından olumsuz etkilenmemesi için devlet bazı ürünlerde destekleme alımı yapmaktadır. Peki destekleme alımı nedir? Devletin çiftçinin malını önceden açıkladığı taban fiyat üzerinden alma garantisidir sevgili arkadaşım. Peki tarımı destekleyen kuruluşlara baktığım zaman ise Türkiye'de tarımsal faaliyetlerin belirli bir plan dahilinde uygulanması ve desteklenmesiyle Tarım Bakanlığı ilgilenmektedir. Ziraat Bankası, Tarım Kredi ve Satış Kooperatifleri çiftçilerin kredi ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Türkiye Zirai Donatım Kurumu, Çaykur, Fisko Birlik, Tariş, Çiko Birlik gibi kurumlar ise tarımı destekleyen kuruluşlar arasında yer almaktadır.